Dersim ve Türkiye'yi bekleyen tehlikeler. Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayacağımız 2023 yılı tuzak mı, fırsat mı? Yıllar öncesinin Türk kahini Müştak Baba'nın kehanetleri neyi gösteriyor? 2023'e kadar Türkiye'yi bekleyen tehlikeler neler? Türk kahini bugüne kadar neleri bildi, nasıl bildi, bundan sonrası için neler söylüyor? Araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan canlı yayında Ceviz Kabuğu'nda açıklıyor. Ayrıca Dersim olayı ile ilgili Kazım Karabekir'den şok açıklamalar. Atatürk'ün partisi bile yüzleşmekten söz ederken adı geçenlere ithaf edilen sözler gerçekten doğru mu? Celal Bayar ve İhsan Sabri Çağlayangil'in bulunmayan kitabını kim nerede buldu, nasıl okudu? Mevcut olmayan bir kitap nasıl kaynak oluşturuyor? Atatürk'ün sonradan anlaşmazlığa düştüğü Kazım Karabekir Dersim'le ilgili neler söyledi? Şok açıklamalar. Amerika Birleşik Devletleri Elçiliği Washington neleri rapor etti? Hulki Cevizoğlu şok edici belgeleri canlı yayında Ceviz Kabuğu'nda açıklıyor.
İyi geceler sevgili seyirciler. Tanıtımımızda da bir kez daha duyduğunuz gibi bu gece iki konuyu ele alacağız. Aslında birbiriyle bağlantılı iki konu. Stüdyoda konuğumuz yazar, araştırmacı Sayın Serhat Ahmet Tan. Hoş geldiniz Sayın Tan. Müştak Baba, yani günümüzün Türklerin Nostradamus'u, kahini olarak adlandırılan Müştak Baba'nın bugüne kadar çıkan kehanetleri ve bundan sonra özellikle 2023 dahil olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin başına gelecek bazı kehanetler neler, onları ele alacağız. Türkiye'yi neler bekliyor, onları inceleyeceğiz kaynaklarıyla birlikte. Ancak programın birinci bölümünde geçen haftanın devamı ve Türkiye'de de gündemde olan bir konuyu tartışacağız. Birinci bölümün konuğu benim. Diyeceksiniz ki kendi programında sen nasıl konuksun? Der misiniz bunu bilmem ama biz kendi programımızda hem soru soran hem de tartışmacı olan bir gazeteciyiz. Dersim tartışmaları ve Türkiye'yi bekleyen tehlikeler konusunda herkes bir şeyler söylüyor, belge sallıyor. Ekrana çıkan eline kağıt alıp işte bu belge diyor, gösteriyor. O kağıdı sallayan kim ise ona yandaş medya o belge doğruymuş gibi yayın yapıyor.
Ben de 30 yıllık bir gazeteci, 31 yıllık bir gazeteci olarak hep merak ettim. 31 yıl önce de merak ediyordum. Ya bu belgeler nedir? Böyle sallanan şeyler hakikaten birisi kızacak hakikaten diyorum diye. Hakikaten belge midir? Başında ve sonunda ne yazar? Dersim belgesi diye bugüne kadar gazetelerde çıkan, televizyonlarda gösterilen belgeler ne kadar doğru? Bir de 2 hafta boyunca Türkiye'yi meşgul eden Başbakan'ın ve daha önce CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ün ortaya atmasıyla alevlenen bir tartışmaydı biliyorsunuz. Dersim konusunda söylenenler ne kadar doğru? Atatürk'ü suçlamaya, Cumhuriyet'in, devletin özür dilemesine kadar gelen noktada gösterilen belgeler ne derece doğru? Kim neyi söylüyor? Hangi belgeye dayanıyor? Bunları merak ettik. Her sallanan kağıt bir belge değil. O yüzden bu gecenin birinci bölümünün konuğu benim. <clears throat> Bana soru soracak bir arkadaşımız da burada. Şimdi kendisini tanıtacağım sizlere. Bu konularda araştırma yaptık. Dersim konusu nedir? Kim ne söylemiş? Neler yaşanmış? Bu olaylarda bir isyan mı var? İsyan yok, soykırım mı var? İsyan var ama kantarın topuzu fazla kaçırılmış da iş aşırıya mı gitmiş, katliama mı dönüşmüş? Eğer öyleyse bunun sorumluları kimler? Bunları ele alacağız kaynaklarıyla birlikte. Tartışmacılar Atatürk'ün partisi denen Cumhuriyet Halk Partisi bile neredeyse Atatürk'e sahip çıkamaz halde. Genel Başkanı Kılıçdaroğlu dahil olmak üzere Atatürk katliam yapmamıştır sözünü kendilerinden duyamadık. Bildikleri ve ezberledikleri şu, o ezberlerini şimdi bu akşam bozacağız. Arşivler açılsın. Papağan gibi herkes arşivler açılsın diyor. Bir Atatürk'ün partisinin başındaki insan ve yanındaki yöneticiler, kardeşim arşivler açılacak da ne olacak? Atatürk katliam yaptı, onu mu bulacağız? Ya da kendinize o kadar güveniyorsunuz da Atatürk katliam yapmadı, onu mu kanıtlayacaksınız? Siz bilmiyor musunuz ne olduğunu? Araştırmadınız mı? O koltuklarda nasıl oturuyorsunuz demiyor kimse bunlara. Ama ben diyorum. Bunların ağzından Atatürk Cumhuriyeti için mecliste yemin ediyorlar biliyorsunuz. Her milletvekili Atatürk'ü seven de sevmeyen de yemin ediyor bu cumhuriyet için. Korumak için. Atatürk katliam yapmamıştır diye ne Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Atatürk'ün partisinden ne diğerlerinden bir söz duyamadık biz. Varsa yoksa dediğim gibi arşiv açılsın. Hani derler ya, arşiv gözünüze girsin. Arşiv burada işte. Ne var arşivde? Atatürk'e lafı getirenlere şimdi bu akşam bazı belgelerle yanıt vereceğim. Kazım Karabekir çok önemli bir insan.
Kuvayi Milliye'nin önemli bir generaliydi. Kurtuluş Savaşı'nda çok büyük yararlılıkları gözüktü. Hep söylüyorum programlarımda, ben de yazdığım İşgal ve Direniş kitabında kendisinden 1919-23'e kadar övgüyle söz ettim. Ama daha sonra malum Türkiye'de bir paşalar çatışması kavgası var. Bu da kitaplara yansıdı. Orada Kazım Karabekir Atatürk'le ters düştü. Yani bugün Atatürk'ü suçlamaya çalışan, Atatürk'ü yok etmeye çalışan, geçen hafta konuklarımızdan biri bunu da açıkça söyledi. Önümüzdeki günlerde o da tartışılsın. Şimdi Sabiha Gökçen'in adı silinsin her taraftan ama daha sonra Atatürk'e de gelsin sıra diye açıkça söyledi. Herkes söylüyor. Kazım Karabekir Dersim konusunda ne söyledi acaba? Atatürk ne söyledi? Dersim konusunda, Tunceli isyanları konusunda neler söyledi? Bugün AKP, biz Celal Bayar'ın, Adnan Menderes'in, Özal'ın devamıyız diyor. Peki o tarihte 1937 ve 38'de Celal Bayar neredeydi, ne yapıyordu? Adnan Menderes Atatürk'ün yanında poz veriyordu. Celal Bayar da öteki yanında olmak üzere. İhsan Sabri Çağlayangil, o da poz veriyordu ve o sırada Emniyet Müdürlüğü yapmış. İhsan Sabri Çağlayangil de Adalet Partisi'nin biz doğduğumuzdan, çocukluğumuzdan beri İhsan Sabri Çağlayangil'i Dışişleri Bakanı, diplomat ve devlet adamı diye tanıdık, gördük. Adamcağız Allah rahmet eylesin gitmiş. 1935 yılında Malatya'da Emniyet Müdürü. <clears throat> 1935 yılında ben doğmamıştım. Benim babam 3 yaşındaydı. Yani o tarihte Emniyet Müdürlüğü yapıyor. İhsan Sabri Çağlayangil de yine AKP'nin devamıyız, gurur duyuyoruz diye afişler astırdığı ekolün içinden gelen bir insan. Dersim'de bunlar ne yapmış? Celal Bayar, Adnan Menderes, İhsan Sabri Çağlayangil neler yapmış? Bunları konuşacağız. Kazım Karabekir Atatürk'e sonradan düşman olmuş. Ne yapmış, ne söylemiş? Bunları konuşacağız. Peki bu gerçekleri gördükten sonra başta sorulan soruyu bir kez daha kendinize sorun lütfen. Niye Atatürk'ü suçluyorsunuz o zaman? Şimdi bu gece hem içerik açısından hem görsellik televizyon tekniği açısından hem de merak ediyorsunuz. Ara sıra takılıyordum. Bizim yönetmenimiz Didem Duyum. Buradan ona laf atıyordum yayın sırasında biliyorsunuz. Şimdi cezasını çekecek karşımızda. Evet, görelim Didem'i, görüyoruz zaten. Didem bana soruları yöneltecek. Bu yaptığımız araştırmaları benim açıklamama yardımcı olacak. Hoş geldin Didem sen de.
Hoş bulduk Hulki Bey.
Ben de hoş geldim. Şimdi senin karşında ben soruları yanıtlayacağım.
Kim kime geldi? <laughs>
Şimdi birinci bölümde Sayın Serhat Ahmet Tan da isterse sorularıyla ya da yorumlarıyla katılabilir. Ama asıl ikinci bölümde Sayın Tan'la 2023'ü, Müştak Baba'yı, kehanetleri konuşacağız. Ve bu konularla bağlantısı var mı onları da göreceğiz. Şimdi Yüzleşmekten söz eden insanlar, partiler var, CHP dahil olmak üzere. Neyle yüzleşeceksiniz? Şimdi sana döneyim Didem ve başlayalım biz karşılıklı röportaja. Bir İhsan Sabri Çağlayangil'e atfedilen bir söz var. Biz Tunceli'de, Dersim'de mağaraya giden, saklananları, kaçanları fareler gibi zehirli gazla öldürdük diye. Bunu duyunca, görünce bunun kaynağı nedir diye araştırdım. Baktım, İhsan Sabri Çağlayangil'in kitabı yok piyasada. Ortalıkta yok. Peki bunu nerede dedi? Ahmet Mehmet'e dedi, o ona dedi, kulaktan kulağa, inek içti, dağa kaçtı, dağa yandı, bitti, kül oldu. Peki ne dedi? Şimdi buldum bu kitabı, kaynağı, orijinalini. Çağlayangil'in anıları. Tanju Cılızoğlu'na anlatmış anılarını, Dersim'le ilgili bir bölüm var uzun uzun, oradan okuyacağım. Dün gece geç buldum kitabı, dün gece okudum o bölümü.